Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bugün Minecraft'ta arkadaşlar ALEYNA Tilki seviyeleri karşınızdayım ve biliyorsunuz ki daha önceden arkadaşlar Steve seviyeleri oynamıştık, böyle patronlarla dövüştük, ondan sonra böyle Steve'lerin arkadaşlar patronların askerleri, savaşçıları vesaire arkadaşlar efsanevi bir video olmuştu arkadaşlar. Onu da dün attım, onu da izlemediyseniz mutlaka izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bugün ALEYNA Tilki seviyeleri oynayacağız ve gerçekten efsanevi olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ve burada seviye 1 ALEYNA Tilki yazıyor ve o sanırsam buradaki bloklar arkadaşlar ne kadar zor olduğunu anlatmaya çalışıyor. Burada gülen bir surat var ama korkunç abi, bu ne? <laughs> Burada böyle deli teller falan filan var. Garip bir şey, gülüyor böyle. Bir dakika bir girelim bakalım. Biliyorsunuz ki bu arada seviye 1'e oynamadan seviye 2, seviye 3'ü vesaire oynayamıyoruz. Hepsi sırasıyla oynamamız gerekiyor ve bir bakalım bakalım abi nasılmış. Şöyle bir iniyorum. Oha! Oo, ALEYNA Tilki'nin zombi halleri abi. Baksanız kafasından tavşan şeyi var ve abi o değil de direkt sal. Oha, burada zombi köpek var abi. ALEYNA Tilki'nin korumaları, askerleri sanırsam bu. Abi o değil de bu ne böyle, gözünüzü seveyim. Abi direkt, <laughs> direkt saldırıyorlar. Bunlar bayağı psikopat çıktı. Bunların hepsini arkadaşlar öldürebilecek miyiz? Bakacağız. Buradan ne varmış? Seviye 2 ALEYNA Tilki Warning yazıyor ve o burada da arkadaşlar korkunç bir palyaço var yani. Herhalde zorlu. Bu resimdeki gibi ve seviye 3'e bakalım bakalım. Seviye 3 ALEYNA Tilki sakın girmeyin diyor. Oha. Abi bu ne böyle? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane surat var abi. Baksanıza bu ALEYNA Tilki'nin zombi hali zaten. Burada değişik bir şey var. Burada oha. Abi bunlar ne böyle? Yalnız var ya, ben size söyleyeyim abi. <laughs> Seviye 3'ü ben geçemeyecekmiş gibi hissettim ya şu an. Neyse ama özel böyle zırhımızı vesaire giyeceğiz. Bize işlemez diyoruz abi. Yani biliyorsunuz ki özel silahlarımız var. Birazdan arkadaşlar silahlarımızı da göstereceğim. Ama ondan öncelikle bu videoyu şu anda hepinizin beğendiğini hissediyorum abi. Şöyle bir hani şu anda arkadaşlar like butonu öyle bir tıklayın ki ALEYNA Tilki korksun abi. Şimdi hazır mısınız abi? Ve açtım abi chest'i ve evet görmüş olduğunuz gibi bir tane keleşimiz var. Bir tane arkadaşlar bozukamız var. Olmazsa olmazlardan. <laughs> Ama benim aldım, ben korktum. Bu ne böyle? Bunun da arkadaşlar iki tane mermisi var. O yüzden dolayı bunları ben seviye 3'e saklayacağım. Eğer seviye 2'de tabi zorlanmazsak, seviye 1'de seviye 2'de zorlanmazsak bilmiyorum ama hemen şöyle bir tane arkadaşlar Desert Eagle teklimiz var. O bir bayağı güzel yalnız ya. Harbi şekil yani. Şöyle yapalım. Bir tane arkadaşlar pompalımız, bir tane de arkadaşlar AVM'miz var. Şuradan hemen bütün mermileri şöyle alıyorum. Hepsinin birazdan şarjörünü falan filan değiştireceğiz. Şimdi ilk öncelikle bir keleşimizi şöyle mermisini değiştirelim abi. Oha. <laughs> Aa, bayağı güzel yalnız ha. Pompalımızın mermisi zaten varmış. Sniper'ımızın o değiştirdik, tamam. Değiştir abi, tamam. Oha bayağı güzel abi. Hep şöyle teklimizin abi çok iyi ya. Mükemmel. Hemen bozukamızı da takalım. <laughs> Oha oha.
Abi ben bunu ateş etsem var ya bütün zombiler yok olur ha. Bunun ne olur ne olmaz şöyle bir elimizden alalım abi. Yanlış ateş falan filan edebiliriz yani. Şunları abi şöyle bir tepeye atıyorum. Mermileri falan filan. Mermilerimiz bayağı biraz arkadaşlar. O yüzden dolayı biraz böyle istikrarlı kullanmamız lazım. Yoksa yumruklarla falan savaşmak zorunda kalabiliriz yani. Şimdi geldik arkadaşlar bizim özel setimize, şöyle giyelim ve abi efsane ya, şuna baksanız abi. Abi mükemmel ya, çelik yeleğimizi falan filan giydik arkadaşlar. Burada 3 tane el bombamız var görüyorsunuz. Bunları da arkadaşlar zor durumlarda kullanacağız yani. Burada stick'imiz ve ne olur ne olmaz diye arkadaşlar 2 tane golden apple'ımız var. Şimdi hemen şuraya spawn point çekiyorum abi. Game rule keep inventory true çekiyorum. Time set 0 çekiyorum ve hazır mısınız abi? Seviye 1'den başlıyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi bu arada bu videoyu şöyle bir like abanmayı unutmayın abi. Şimdi abi gözünü seveyim, bir bomba atsam mı acaba içeriye ya? Bir dakika bomba atacağım, bir dakika. Atıyorum abi bomba, hazır mısınız? Abi attım gitti. At. Attım attım attım, kaç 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 abi. <laughs> Kapı falan yok ol. Oha geliyorlar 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 geliyorlar. Geliyorlar abi. Öldü mü hepsi? Oha. Abi bu ne böyle? Oha hala geliyorlar, bir dakika. Abi mermi değiştir. Vur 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 vur. Oha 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 oha. Oha. Oha korktu. Oha vuruyor vuruyor vuruyor. Abi abi abi. Abi abi oha. Abi seviye 1 bile bu kadarsa abi bunlar var ya bayağı şeydir ha. Seviye 1'i geçtik yani. Oha zombi sesleri geliyor hala. Seviye 2'den geliyor galiba. Aha burada kaldık yalnız. Göz yardım edin. <laughs> Yardım edin, burada kaldık. Dur kapıyı kıracağım. Kapı kırıl. Kırıl kapı, uyuz oldum. Aa bu değil de hani seviye 1 bile böyleyse hani ben diğer seviyeleri falan filan düşünemiyorum. Harbiden bayağı bir sıkıntı olacak abi. Öyle böyle değil ve şu anda arkadaki merdivenler de yok. O değil de çıkabilir miyiz abi yukarı? Vallahi bir bomba attık dünya karardı <laughs> abi. Bir bomba attık dünya karardı. Kırıl abi bir dakika bakalım. Abi gözünü seveyim. Bayağı sıkıntı, bir dakika şunu al abi. Şunu şöyle tepe. Oha zombilerin kalbi. Zombilerin kalbini de şöyle ateşe atalım abi. En son atarız abi ateşe aynen. Oha zombilerin akciğeri falan filan gelmiş. Şunu at gitsin. Bu çöp merdiven burada abi, tamam. Merdivenler elimizde, tamam şöyle koyalım ve çıkalım abi. O değil de bomba bayağı güçlüymüş abi ya. Var ya bomba atmasak seviye 1'i bu kadar kolay geçemezdik bence. Ve seviye 2. Abi gide. Oha. Oo bu ne böyle? Abi bu ses. Oha bu ne? Oha oha hıza bakın. Oha direkt saldırma. Oha dev zombi var burada bir tane. Kafası taş blokların içinde. Oğlum siz ne aya, bir dakika giriyorum lan içeriye. Hazır mısınız abi? Oha oha direkt öldük, direkt öldük. Abi direkt tek attı. Palyaço zombi öldürmüş bizi.
Abi o neydi öyle daha demin? Bir dakika, buradan mı ateş etsek acaba? Bir dakika, bomba atsam mı acaba ya? Bir bomba atayım mı abi, ne diyorsunuz? Hatta iki tane bomba atacağım abi. Attım gitti. Attım gitti, bir tane daha bomba. At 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 at. Kaç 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 kaç. Oha. Oha oha öldü bir oha hala bazıları yaşıyor, bir dakika. Oğlum siz ne ayaksınız lan? Siz ne ayaksınız? Oha. Abi çok güçlüler ya. Vallahi çok güçlüler abi. Ateş ede de şöyle bir aşağı inelim bakalım abi. Oğlum siz ne ayaksınız lan? Oha. Oğlum siz ne ayaksınız? Oha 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 oha. Abi abi ölüyorum ölüyorum abi. Abi mermi değiştirmeyi şey yaptık ya. Mermi değiştirelim şöyle bir. Aynen tamam. Pompalıyı da değiştir abi. Pompalı bayağı bir güçlü, ona rağmen bayağı bir az vuruyor. Sniper'la falan deneyeceğim bakalım. Şunu da değiştir abi, tamam. Hazır mısın sniper'la? Oğlum sen oha tek yemiyor sniper'la. Aha gelemiyor buraya. Bir dakika. Oha vuruyor. Oğlum sen ne? Ay oha. Abi abi oha öldü. Büyük zombi öldü. Sniper oha. Küçükler sniper'la tek yiyor. Abi kaç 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 kaç. Abi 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 abi. Abi öldük öldük. Abi bu ne böyle? Çok güçlüler ya. Vallahi çok güçlüler abi. Mermi değiştir. Oğlum sen kime saldırıyor? Oha mermi yok. <laughs> Mermi yok, mermi yok, bir dakika. Sakin olun abi. <laughs> Mermimiz bitmiş galiba. Bir dakika mermi değiştir. Abi uyuz oldum. Değiştir tamam. Bu ne? 0'da 30 at bunu. 0'da 30 at bunu abi. Tamam. İniyorum abi aşağıya. İniyorum abi. Bir AWP'nin mermisini değiştirelim abi şöyle. Değiştir abi tamam. Oğlum sen ne ayaksın lan. Sen ne ayaksın. Tara tara tara. Abi yok ediyor bunlar. Vallahi yok ediyorlar <laughs> abi. Uyuz oldum şu anda. Pompalıyla mı saldırsam şöyle bir sıksam tepeden. Abi öl bakalım. Oha tek yemiyor. <laughs> Seviye 2 geçemeyeceğiz arkadaşlar. Ben size o kadar söyleyeyim. Seviye 2 geçemeyeceğiz abi. Gerçekten geçemeyeceğiz mi? Mermilerimiz şu anda. Abi mermi değiştir. Mermi değiştir abi. Vur abi. Vur abi, vur abi, vur abi. Aşağı inmeden vuracağız ya. Aşağı inmeden vuracağız abi. Bunlar bayağı bir güçlü yani. Aşağı inmeden vurmamız lazım. Merdivenden vurmamız lazım abi. Bayağı güçlüler abi. Gerçekten de ben böyle bir güçlü bir şey görmedim. Aleyna Tilki'nin harbi askerleri falan filan bayağı bir güçlü çıktı abi. Rıza baba yardım edin. <laughs> Adam oğlum. Oha yok, tepeye çık, tepeye çık, tepeye çık, tepeye çıkamıyor. Aha çıktım. Oha vur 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 vur. Vur. Tamam. Desert Eagle'la vuracağım. Oğlum aha mermi yok. Değiştir abi mermiyi. Oğlum sen ne ayaksın. Öl lan öl lan öl lan. Aha. Abi saldırıyor, başkası da var. Değiştir abi. Oğlum sen ne ayaksın lan. Abi mermi bitip duruyor. Uyuz oldum. Diğer bozuk şarjörleri şey yapıyor. Bir dakika bitene kadar ya. Herhalde tamamen bitti artık abi. Mermisi artık Desert Eagle'ın yok. Vallahi arkadaşlar mermi sıkıntımız var ya. Harbiden mermi sıkıntımız var yani. Hop öl bakalım. Abi direkt saldırıyor bir dakika. Çok hızlı ya. Abi.
Abi. Oha. Aha aha, öldük öldük. Abi bu ne böyle ya? Bir dakika. Abi keleşe saldırmak istemiyorum arkadaşlar çünkü diğerleri bayağı bir güçlü olabilir. Hani öyle böyle değil. O yüzden dolayı şöyle bir sniper'la. Abi abi yapma yapma yapma. <laughs> Tamam keleşli oğlum sen bittin oğlum var ya. Bak sen dedim keleşin mermisi bitmesin dedim. Bilmem ne olacak dedim ama sen beni kızdırdın abi. Sen beni kızdırdın abi. Değiştir. Mermiler bayağı sıkıntı. Sen bir öl bakalım, adam olacaksın. Böyle ölürsün işte, adam olacaksın oğlum. Şimdi bozuk şeyleri at, bunu at abi. Desert Eagle maalesef ki mermisi bitti. O yüzden de o Desert Eagle'ı şöyle bir yere... <laughs> Oho, direkt çok güzel yere düşüyor yalnız ha. Bakalım. Bozuk şey bu bozuk abi. Bitik şarjörleri şöyle atalım. 07 at bunu abim. Bayağı mermi sıkıntımız var yalnız ya. Vallahi abi var ya. Abi savaşamayacağız galiba. Gözleri, akciğerleri, beyni falan filan garip garip olaylar olmuş ha. Şöyle yap abi. Vallahi arkadaşlar hani bilmiyoruz savaşabilecek miyiz? Seviye 2'de daha bütün mermileri bitirdik. Bozukamız kaldı. Biraz sniper mermimiz vesaire var. Burada biraz pompalılarımız var. Şöyle bir pompalıyı değiştir abi mermisi. Bayağı pompalı mermisi var. Gerçi pompalıyı iade edebiliriz ama. Oha bunlar ne böyle? Abi bu ne böyle? Oha oha, bir tane baba bu zombi var burada. Bunu öldürürüz herhalde. Bir dakika, bozuk ama alsak acaba? Oha mermi işlemiyor zaten buna galiba. Mermi değiştir abi. Aha işliyor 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 işliyor. Oha. Mermi değiştir. Mermisi mi bitti keleşin yoksa? Abi yapma yapma yapma. Ya mermisi bitti. Sniper'la vur abi. Oha. Abi sen ne ayaksın lan? Vur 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 vur. Pompalı pompalı pompalı. Pompalı. Oha oha oha. Golden Apple ye, Golden Apple ye. Abi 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 abi. Bir dakika bozuk abi. Oğlum <laughs> bozuka işlemiyor. Bozuka işlemiyor. Duvarlar yıkıldı arkasındaki. O kadar şiddetli vuruyor. Zombiye vuruyorum arkasındaki duvarlar. Oha. <laughs> Abi yer altına ne oldu böyle? Oha zombiye bak, o gelemiyor bir dakika. Geliyor mu? Bombamız yok. Abi sniper sniper sniper'la abi. Oğlum sen ne ayaksın? Bir dakika değiştir abi mermiyi. Son 8 mermimiz sniper'da. Sonra abi sen ne? Oha işlemiyor, bu ne? Ayağına vuruyorum, ayağına vuruyorum. Oğlum sen ne ayaksın lan? Öl lan, öl öl. Oha. Abi öl. Ölmüyor vallahi ölmüyor. Vallahi ölmüyor abi. <laughs> Abi oha oha oha. Abi öleceğiz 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 öleceğiz. Abi burada vuramıyor buradan. Oğlum sen ne ayaksın lan, öl lan öl lan abi abi abi. Abi öldük. Ölme ölme ölme. Golden Apple. Golden Apple. Mermi değiştir. Altına kal, vuramıyor, vuruyor mu? Oha. Oha ölmüyor abi, ölmüyor. Vallahi ölmüyor. Bitik mermileri atıyorum abi.
Abi vallahi hepsi bitik ya, bakayım. Yok, buna girmeyeceğiz zaten. Diğerine gireceğiz de mermi var mı diye oraya gittim de bir dakika. Abi hiç mermimiz yok ya. Uyuz oldum. Bozukalarımız da GG oldu. Vallahi pompalıdan başka çaremiz yok abi. Oğlum sen ne ayaksın lan. <laughs> Abi ölmüyor, vallahi ölmüyor abi. Ölümsüz çıktınız ha baba, yardım edin. Aha aşağı aşağı aşağı, bir dakika buraya dur. Buradan vuruyor. Abi öl artık, öl artık, öl artık abi. Tepeye çık, tepeye çık, tepeden vuramıyor. Tepeden vuramıyor. Var ya bozukayla eğer burayı aşağıya düşürmeseydik bunu biz şu anda var ya bunu imkanı yok öldüremezdik abi. Hadi. Değiştir mermiyi, değiştir mermiyi. Öl abi, öl abi, öl abi. Abi ölmüyor. Ölmüyor abi. Abi keşke bozuka el bombası falan olsa. O öldü öldü, işte bu, işte bu be, işte bu be, adam olacaksınız oğlum. İşte bu. Abi. Aleyna Tilki'nin zombilerini vesaire hepsini yok ettik <laughs> abi de bütün mermilerini sola. Oha, 10 tane pompalı mermisi kalmış geriye. Vallahi GG abi, bütün mermileriniz bitti arkadaşlar ve hani tamı tamına yetti hemen hemen. Pompalıdan bir 10 mermi falan daha olmasa büyük ihtimalle oyunu tamamen kaybederdik yani. Şimdi zombilerden çıkan zombi akciğeri, beyni falan filan hepsini abi yere atacağız abi. Ateşte yakacağız abi. Akciğerini at gitsin yan böyle. <laughs> Buradan böyle başka bir şeyleri. Buradan beynim. Buradan gözleri ve yine arkadaşlar kazanan biz olduk. Hemen şöyle bir game moda girelim. Ve uçalım abi. Arkadaşlar kazanan biz olduk yani görmüş olduğunuz gibi ve bence çok çok güzeldi. Ama hani en zoru hangisi diye soracak olursanız bence seviye 3 bayağı bir zordu ve hani 2-3 tane böyle dev olsa, 2-3 tane böyle kocaman bosslardan olsa büyük ihtimalle öldüremezdik çünkü bir tanesini bozukayla yok ettik. Hani bu iki tane bozukayla vurmamıza rağmen, bozukayla onu yok etmemize rağmen pompalı az tamı tamına etti. Bütün mermiler tamı tamına etti yani. Eğer bozuk olmasaydı büyük ihtimalle öldüremezdik ve seviye 3 bayağı bir zordu. İyi ki fazladan olmamış yani. İyi ki bir tane dev varmıştı. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Bu videoyu sizden de şöyle bir deli bir like patlaması bekliyorum. Deli bir like patlaması gelirse eğer arkadaşlar tekrardan bu tarz seviye videosu gelecek ve ayrıyetten sürpriz bir seviye videosu var. Efsane olacak arkadaşlar. Spoiler vermeyeceğim. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ve hoşça kalmadan önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve hoşça kalın.